Oy maşallah, gel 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 hadi bir daha. Hadi test yapacağız, test. Gel gel.
Demek ki
Dur. Hayır, otur otur otur, bekle bekle bekle.
Otur.
Odi bekle. Bekle.
İtalyan basınına göre hatta yedi buçuk milyon euro civarında bonservis bilmiyorum sen.
Bekle bekle, hayır hayır bekle. Bekleyeceksin biraz daha. Odi bekle.
Yazanları söylüyorum.
Aferin, tam pozduk ha.
Galatasaray'ın bir de Türk oyuncu havuzunu da genişletmesi gerekiyor.
Odi bekle. Odi al. Al.
Yetkim olayım, görevli ben olayım.
<laughs> Ay maşallah ya.
Galatasaray'ın gönül rahatlığıyla
Ya bak ısırı ısırı yiyeceğim seni. İnan ki ısırı ısırı yiyeceğim bak. Hadi hayır hayır hayır. Bekliyoruz şimdi, bekliyoruz. Odi, Odi bekliyoruz. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Bekle bekle.
Yani Emre Akbaba'dan Emre Akbaba'dan da daha iyisini bulman gerek aslında.
Bekle. Bekle.
Hani o da garanti mi?
Bekleyeceksin. Hayır.
Olursa çıkarsa alan alan oynamaktan
Al. <laughs> Hiç affetmiyor ya. Affetmiyor. <laughs> Affetmiyor ya. Seni, seni var ya var ya.
sağ bek, sol bek.
Seni var ya ısırı ısırı yiyeceğim ya.
Tamam.
Isırı ısırı yiyeceğim ya.
Garanti isim ama bonservissiz
Odi gel Odi. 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 Odi seni var ya bak.
Bandırma'da istediler de devam etmiyor orada.
<laughs>
E doğru.
Köpek seni.
Süleyman
Sevinci hemen sırtını dönüyor.
Hemen hemen hemen. Bitti bitti bitti. Yok daha bitti.
önündeydi.
Yeter bu kadar izin, fazlası zarar.
Şu an işte Rıdvan'ın geldiği nokta Eintracht Frankfurt'a transfer oluyor.
Odi. Odi.
Kendisi açıklamada eli kulağında gelecek
Odi. Oy, ponçik ya, ponçik ya.
başka bir hikaye.
Ponçik.
Bandırma'daydı.